Anne Ödülü. Bu ödül, ömrünü ve gönlünü evladına ve tüm evlatlara adayan, almadan veren, karşılık beklemeden seven, yeni nesillerin en güzel şekilde yetişmesine gösterdiği eşsiz fedakarlıkla hizmet eden kişilere verilir. En kıymetli varlığımız annelerimiz. Bıkmadan, usanmadan her sorumuza cevap veren, ilk adımlarımızda yanımızda olan melek annelerimiz. Kocaman yüreğine dünyaları, sabrı, şefkati, evlat sevgisini, fedakarlığı, zor şartlarda pes etmemeyi, hayatın zorluklarına karşı direnmeyi sığdıran bir anne. Sadece kendi evladı için değil, gelecek nesiller için de her türlü mücadeleyi, zorluğu göze alan bir anne. Evladının uyuşturucu bağımlısı olduğunu öğrenmesinin ardından yaşamını uyuşturucuyla mücadeleye adayan Leyla Hanım, oğlundan sonra çevresindeki madde bağımlısı gençlerin ve ailelerin de yardımına koşar. Onlarcasının bağımlılıktan kurtulmasına vesile olur ve Uyuşturucuyla Mücadele Derneği UMDER'i kurar. Bütün gündüzler gece de olsa gözlerindeki umut ışığını hiç kaybetmeyerek karşılıksız sevmenin ne demek olduğunu, fedakarlığın ve şefkatin herkese iyi geldiğini ispat eden örnek insan Leyla Yağanoğlu annelik ödülüne layık görülmüştür.